Yine bir Sinefilm Rehberi programından herkese merhaba. 2016'nın son haftasında vizyonda yerini alacak olan birbirinden güzel filmlerle karşınızdayız. Uzak Asya'ya barutu bulup Avrupa'ya götürülmek amacıyla giden kervan önce bir çetenin sonra da bilmedikleri bir canavarın saldırısına uğrar. William ve Perry hayatta kalırlar. Karşılaştıkları canavarın adının ise Tiati olduğunu öğrenirler.
Why are you here?
We came to trade.
You lie. You are thieves.
What was that?
There are many things you have not seen.
Mother of God. What is it they want?
To feed.
11 yaşındaki Cameron içine şeytan girmiştir. Durumu iyice kötüye giden çocuk başka dillerde konuşmaya başlamıştır. Birçok şeytan çıkarma yöntemi denenmesine rağmen sonuç alınamaz ve devreye bu alanda uzman bir doktor girer.
Mom?
I have an archdemon possessing the body of an innocent 11-year-old boy.
Of course we sent in the best exorcists, but they failed.
Yağmur prensesle olan düğününden kaçtıktan sonra şehirden iyice uzaklaşmıştır. Ancak bazı patlamalar nedeniyle Kurbağa Krallığı'na dönmüştür. Krallığın kurucusu Kristal Kurbağa'nın da tehlikede olduğu hızla yayılmaktadır. Yine bir Sinefilm Rehberi programının sonuna geldik. 2016 yılında 355 tane film vizyonda yerini aldı. 2017'de bakalım bizleri hangi filmler bekliyor. Şimdiden mutlu yıllar.